Hey hey YouTube, what's happening today? Now we are going to build a, a Corvette today. Şimdi gençler, yeni bir video hoş geldiniz. Bugün bin dokuz yüz elli üç model olan unutulmuş araçlar serisinde bulmuş olduğumuz Corvette'imizi modifiye edeceğiz. Tamam, şimdi hafiften oraya doğru ilerleyelim. Garajımıza doğru tabii ki. Değişik bir giriş şekli denemek istedim. Bu giriş şeklini tanıyanlar videoyu da beğensin. Böyle değişik şeyler deneyebilirim. Siz de tabii ki beğendiyseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Tabii ki şimdi görüyorum, abone olmayı unutuyorsunuz, yorum atmayı unutuyorsunuz, beğenmeyi unutuyorsunuz ama izliyorsunuz. Arkadaşlar lütfen, bu şeyler çok önemli. Şimdi gemimizi yola çıkaralım. Bakalım yol tutuyor mu, nasıl gidiyor falan filan. Şimdi o beklediğiniz Corvette Corvette videosu da geldi. Şimdi ilk halini test sürüşünü yapıyor bulunmaktayım. Araçta galiba iki vites var. Klavyeden ayarladım vitesleri değiştirebilmek için. Tabi bildiğiniz gibi hani gönül isterdi ki direksiyon setimiz olsun, debriyajla değiştirelim işte. Yani neyse. Bir gün o da olur abicim. Biraz daha fazla vitesi olsaydı aslında çok daha iyi giderdi bu araç. Daha böyle güzel giderdi. Araç yani bir dört vites olması bile çok iyi yani. Çok iyi olur. Hatta güzel bir yan bile verebilir bu arada. Şimdi görüyoruz ki aracın gücü yetmiyor. Viteslerin uzun ve düşük vites hani olduğu için araç hem iki vites hem vitesler uzun hem aracın gücü yok. Ve araç da tabii ki tabii o yıllara göre çok iyidir eminim. Ama biz bunu çok daha iyi yapacağız. Şimdi evimize gelmiş bulunmaktayız. Welcome home diyerekten ilk başta bir insanların yaptığı setup'a göz gezdirelim. Bakalım neler var neler yok. Kendimize göre bir şey bulabilir miyiz? Yakın bir şey yapabilir miyiz diye. Adamlar şey popülasyon içi oynuyor. Belli oluyor gördüğünüz gibi. Yani ondan sekiz yüz dokuz yüz falan yapmış var. Biz de tabii ki kendi klasmanımızda yapacağız bir şeyler. Aracın birinci motor seçeneklerine bakalım. Neler var neler yok diye.
Aracın V sekiz bu arada yakışıyor be. Tam Amerikan aracı olduğunu hani hissettiriyor. Sıralı altı var. Bu büyük ihtimal iki J Z. Yok, bu yakışmıyor o kadar. Böyle araca yakışmıyor. Bu Amerikan misali araç olduğu için gerek yok. Orijinal sesi de bu arada çok iyiymiş. üç nokta iki litre, o da iyi değil. Dur bakalım. Arabayı arkadan çekiş mi yapsam, önden çekiş mi yapsam? Ya arkadan önden diyorum. dört çarpı dört mi yapsam diye düşünürken dört çarpı dört yapalım. Araçta Twin Turbo Centrifugal Supercharger. Bence buna normal Supercharger'ı koymaktan yanayım ben. Aracın aerodinamik yerine geldik. Bakalım burada neler var. Şimdi bu ön tampon. Aa, aşağıda böyle şey var. Tam yarış misali. Oğlum benim araçta da vardı da kırıldı. Yani gerçek hayatta diyorum arkadaşlar. Bence aerodinamik olsun önü ya. Sonradan zaten kötü duruyorsa değiştirebilirim yani. O kadar şey değil bu. Hani şey değil. Siz de bu, bu arada siz de bu modifiyeleri, bu setup'ları istiyorsanız modifiye setup'larını yorumlarda belirtebilirsiniz tabii ki. Buna bir spoiler yakışır. Şimdi bu büyük spoiler koymayacağım. Küçük spoiler iyidir. Ducktail şeklinde. Şimdi arkada, önde demir yok. Arkadaki demirleri de çekelim. Buraya bakalım. Aa, burada orijinalini kullanacağız. Jant seçeneklerine geldik. Bakalım şimdi bu araca her türlü jant yakışmaz derken beş Sigenzier artı beş yüz yirmi, iki kilo daha az. Aslında bu kullanılabilir de bakalım diğer jant seçeneklerine. Hani belki iyi bir jant seçeneği falan filan da bulabiliriz. Ama bu bayağı iyi yakışıyor ya. Bu bence bu dursun. yirmi birlik çok büyük be. yirmilik mi koysak acaba? Şimdi bu böyle lastikler de iyi olmadığı için hani jantların nasıl duracağını hiç kestiremiyorsunuz işte. Şimdilik bir yirmilik yapayım. Sonradan zaten karar verebilirim aslında. on dokuzluk mu yapsam? Neyse, sonra lastikleri değiştirdikten sonra belli olacak. Şöyle tabii ki jantlar lazım. Ön plana çıkaralım abi. Basınca da çok iyi duracak.
Bu araç sadece performans odaklı değil, görünüş de lazım olsun araçta yani. Spor araç yapıyoruz. Şimdi Craze yani silik lastik, lastik, silik yarış lastiklerini koyduk. Buna yirmilik jantlar çok daha iyi duruyor be. yirmi birlikler abartı duruyor. Bence gerek yok. Şimdi buna bir de bunları bir de falan boyayınca çok güzel duracak. Şimdi böyle daha geniş yapsak mı? Bence gerek yok. Şimdi drivetrain yani yürüyen kısmına geldik. Burada şimdi yedi vites çok gelir. sekiz, dokuz, on falan gerek yok. Bence şu anlık dursun yedi vites. Şimdi dört vites de yapabilirdim. Hani böyle daha kısa falan olsun diye ama o zaman da birazcık araçın yol tutuşu falan daha kötü olacaktı. Bende neyse çok e, böyle araçlar var. Spor yaylar mı, yarış yaylar mı? Spor yaylar aslında daha iyi de şimdi birazcık performans dedik. Bunu bence yarış yaylar koymak daha iyi. Ama spor yayları daha iyi duruyor tabii ki. Onu da söyleyeyim. Bu arada yukarıda galiba Camaro'muz satıldı. iki bin on sekiz satışa koymuştuk. Onu da görmüş oldum. Buna şasi güçlendirmesi yapalım mı, yapmayalım mı? Çok kararsızım. Yol tutuşunu çok değiştiriyor. Bence yapmalıyız. Ama yarış olan çok böyle sırıtıyor ve iyi durmuyor. Bence şöyle bir hafiflik açısından bence spor dursun. Spor dursun ya da bilmiyorum, şimdi karar da veremedim ki. Bence spor yapalım. Yarış neyse arkada böyle bir çıkıntı var. Street için, sokak için de gerek yok. Neyse biz bu aracı birazcık daha sportif görünüm, biraz daha güzel görünüm vermeye çalışıyoruz. Şimdi aracı daha hafif yap, e, yaptık galiba. Hiç emin değilim. Spor filtreler bile aracın sesini değiştirebiliyor da birazcık oyunda hata olduğu için sesler sıkıntılı arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Şimdi bu aracın fazla da şeyini bozmak hani gerek yok. Aracın orijinal motoru da galiba sekiz litreydi. Ondan sekiz litre bırakmak istedim. Çünkü her arabaya da üç litrelik altı silindir yakışmaz hani. Şurada yarış şeylerimizi koyalım. Komple fullleyelim. Ne var ne yok. Bunlar zaten her türlü fullenmesi gereken şeyler. Bunlar hepsini fullledikten sonra şöyle Vites ayarlarını yapalım bakalım. Birazcık şöyle speed odaklı tabii ki. Buna üç yüz otuz kilometre bence iyi gelebilir. Bir de, bir de aerodinamik kısımdan da yapabilir. Buna en iyi ayar bu şu anlık. üç yüz otuz bir nokta dokuz. Büyük ihtimal böyle biraz rampa aşağı üç yüz otuz ikiyi gördük. üç yüz otuz iki. Bence üç yüz, üç yüz otuz ikide bırakalım bunu. Şimdi aerodinamik kısmına geldik. Buradan da birazcık ayar yapalım tabii ki. Bakalım kaç kilometreye kadar ulaşacağız. üç yüz kırk. üç yüz kırk. Bence kafi. Böyle bir dizayn yerine gelelim. Bakalım da burada da pek ilgi çeken bir şey yok be. Bence hani kendimiz boyayalım. Orijinal boyası aslında güzel duruyor. Boyayı değiştirmezsem orijinale yakın bir şey isteyeceğim yine. Şöyle biraz nasıl renk bu, böyle beya-, beyaza yakın ama tam rengine ismi aklıma gelmiyor. Ha, şu bakın, şu Alumin Semi-Gloss. A, tam, tam tamına hani renk aynı. Şimdi spoiler yerine geldik de spoiler'ı zaten karbon. Yani neyini boyayacağım? Jantları da bari araba renginde yapalım ki tam uyusun yani. Bakalım jantlar, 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 jantlar. Ha burada tamam. Şimdi bir de e, daha yeni oyun serileri de çekeceğim. Onlar için de hani aşağıda yorum atmayı unutmayın. Bakın sürekli istiyorum, söylüyorum, unutuyorsunuz. Bu videoyu bu, bu dakikasına gelenlere son kez söylüyorum. Abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayalım arkadaşlar. Yani videoyu beğendiyseniz arkadaşlarınızla bile paylaşabilirsiniz hani. Böyle bir opsiyon da var. Aracımız yedi litrelik V sekiz ve kaç beygir, kaç beygir? bin on beş beygir, bin yüz kırk üç torkumuz var. Araç bin yüz elli kilo, hadi bin iki yüz kilo diyelim. Araç iyidir. İyi, bayağı iyi.
Şöyle şöyle yola çıkaralım bakalım, yeni performansı halinde görelim. Bu araç üç yüz kırk yapabiliyor mu? Onu da testinde yapalım tabii ki. Şimdi asfaltları ağlatacağız. Arı gibi uç.
No, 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 no. Cadillac gibi uç. B M W gibi sok.
Galiba modifiye kısmında ben bir şey unuttum ama hiç emin değilim ya. Edit'te büyük ihtimal fark edeceğim de neyse. Edit'ten sonra ben onu halledip setup'ı da paylaşabilirim tabii ki isterseniz. Sizin isteğinize de kalmış bir şey tabii ki. Yolları kazma vakti. Lastikleri parçalama vakti. Araç bayağı iyi yürüyor bu arada. üç yüz on. Bunu aslında dört vites daha mı iyi olurdu? Emin değilim ki. Ama araç o zaman iyi, iyi iş yapmazdı ya. Olmazdı bence. Aracımız üç yüz otuz yedi gördü derken üç yüz otuz sekiz. Hadi rampa aşağı anca görebiliriz belki. O da pek emin değilim hani. Gördüğünüz gibi şu anlık bakın hangi araç var yapmayacağım, onları da göstereyim. Şimdi burada bir Jaguar'ım var ve Porsche'um var. Jaguar'ın modifiyesini yaptım da video dışı fark etmeden tabii ki öyle hani baya bir şey arabasıydı, böyle spor araba gibi istiyordum yapma. Tabii unutmuşum böyle unutulmuş araçlar serisinden araç olduğunu ve Porsche Jaguar'ı yapmış bulunmaktayım. Ondan onların videosu gelmeyecek. Açıklama yerine veya yorum yerine bırakabilirim hangi araçları istiyorsanız diye. Onu bir ayarlarız. Şimdi tabii ki bir videonun sonuna daha geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Tabii ki şu an gördüğünüz gibi de aracın yol tutuşu eskisinden iyi. Bayağı bir iyi yol tutuyor. Yanıyor bile araç, hani bayağı güçlü. Sıradaki videoda görüşeceğiz. Diğer videoda görüşürüz.